Bana diyorsun ya kadınları hiç tanımıyorsun diye. Senin de erkekleri ne kadar iyi tanıdığını görmüş olduk. Ben sana dedim 2 günlük gönül eğlencesine fazla anlam yükleme dedim. Bak Paris seyahatin istediğin etkiyi yaratmamış. Demir senin yerine Selin'le vakit geçirmeyi tercih etti.
Senin yapacak başka bir işin yok mu ya?
Üzülürsün demiştim ama. Dinlemedin ki. Neyse ya, sen bunları fazla kafana takma da kaybettiğini kabul et.
Hayatta iki tür insan vardır Burak. Yapanlar, bir de sadece konuşanlar. Ben yaptım. Demir de benim gibi. Eylem insanı. Ama sen, Selin için bir seçenek bile olsan asla seni seçmeyecek. Niye biliyor musun? Çünkü sadece konuşuyorsun. Ne oldu, bozuldun? Gerçekler acıdır değil mi? Bak, Demir kızı buldu. Sen ne yapıyorsun? Burada benimle muhabbet ediyorsun. Gerçekten koca bir şaka gibisin Burak.
Senin de bu konuyla alakalı yapmış olduğun bir şeyi görmüyorum. Oturup kahve içiyorsun ve dönmesini bekliyorsun. Ama yalnız dönmeyecek. Pardon, 2 su alabilir miyim? Bardağa gerek yok. Tamamdır, sağ olun.
Gerçekten gidip ormanda onları aramayacaksın değil mi?
Sen hiç rahatını bozma. Afiyet olsun.
Hiçbir iz yok.
Kayıkhanedeki adam şu yöne gittiklerini söyledi.
Bir saat önce söyledi onu Burak. Bence iyice şaşırdın sen.
Şaşırmadım, doğru yöne gidiyoruz.
Yok yok. Senin yola doğru başlayıp sonradan sapma huyun var. Dün gece mesela. Selin odandan çıkıyordun. Belli ki bir şeyleri doğru yapmışsın. Sonra ne oldu? Tam olarak nerede çuvalladın Burak?
Çuvallamadım. Senin aklındaki gibi değil hiçbir şey.
Oo, savunma. Egolar incinmiş belli ki. Söylesene ne yaptın? Ne yaptın kıza da çıkıp gitti odandan?
Hiçbir şey yapmadım Alara.
Belli ki bir şey yapmışsın da kız olabildiğince uzağa kaçmış. Ne yaptın? Öpmeye mi çalıştın?
Sen biraz susmayı mı denesen?
Ay yoksa seni seviyorum mu dedin? Ama biraz zamansız olmuş be Burak. Yani öyle tepeden inme olacak işler değil bunlar. Ürkütmüşsün kızı.
Çok eğleniyorsun değil mi? Olayı bana çevirerek Demir'in şu an Selin'le ne yaptığını düşünmemeye çalışıyorsun. En azından biz Selin'le hiçbir şeye başlamadık. Ama sen Paris kozunu kullandın. Ve dönünce Demir'in ilgisini kaybettin. Şimdi kimin egosu incindi? Ha? Selin!
Şu ileride bir yol var, oradan geri dönebiliriz.
Selin ve Demir'i hala bulamadık.
Pusulan da var ama navigasyon becerilerinin olacak gibi değil. Biz buralarda dolanırken belki çoktan dönmüşlerdir bile.
Ferruh Selin döndü mü? Tamam sağ ol.
Ne olmuş?
Dönmemişler.
Kim bilir neredeler? Belki bu ormanda bile değiller. Hadi dönelim artık, burada yapılacak bir şey yok.
Sen dön, ben devam edeceğim.
Hava kararacak Burak. Geceyi ormanda geçirmeyi düşünmüyorsun herhalde.
Gerekirse kalırım.
Kahramanlık kokan hareketler. Bunları benim yanımda değil, Selin'in yanında yapacaksın canım. Tabii hala şansın kaldıysa.
Geliyor musun?
Gelmiyorum Burak. Bence sen de vazgeç artık. Bak evren bile kabul etmiyor eylem insanı olmanı. Öyle olmadığın biriymiş gibi davranman çok sakil durdu. Yakışmadı sana. Kaderine küs artık.
Selin! Demek bu yoldan gittiniz. Selin! Selin!